Batman'dan herkese merhaba. Ee, Batman Havaalanı'ndayız. Az evvel Batman'a indik. Ee, neden buradayız? Çünkü Batman'da pazar günü e, kayyım zulmüne karşı bir mitingimiz var ve e, milletvekili arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Halkımızla beraberiz. Tüm Batman halkına sevgi ve selamlarımızı sunuyoruz ve e, mitingimize davet ediyoruz. Bitlis milletvekilimiz Hüseyin Olan yanımda e, ve onun da söyleyecekleri var.
Evet, e, hocamın da belirttiği gibi, Sayın Vekilimin de belirttiği gibi son on gün içinde e, belediyelerimize kayyum atandı. Bu kayyumu halk iradesinin gaspı olarak görüyoruz. Onun için demokratik tepkimizi gösterme adına pazar günü Batman'da mitingimiz var. Çalışmaya geldik. Üç gün boyunca Batman halkıyla birlikte olacağız. Bütün Batman halkını ve bölge halkını pazar günü saat birde Gülistan Caddesi'nde yapacağımız mitinge davet ediyoruz. Bize güç verin, hep birlikte kayyumlara karşı sesimizi yükseltelim.